Herkese merhaba arkadaşlar. Ne konuşuyoruz? Biz hepimiz hoş geldik. Ben İrem.
Ben Merve.
Bugün e, yaklaşık bir buçuk iki dakika önce ben ne konuşacağımızı öğrendim. Gülme Merve. Ve bu konuda hiçbir fikrim de olmadığını fark ettim ama sorun değil. Ben de bir taraftan ChatGPT'ye sordum ve Merve'ye bırakıyorum sözü.
Bugün konumuz iki bin on altı. Daha doğrusu neden iki bin on altı bir anda bu kadar popülerleşti? Herkes oradan videolar paylaşıyor, işte fotoğraflar paylaşıyor. Neden iki bin on altıya bir dönüş oldu?
Ben mesela az önceki soruyu bir önceki kayıtta ve silmek zorunda kaldığımız kayıttaki söylemediğim şeyi şimdi tekrar söylemeye deneyeceğim. Umarım bu sefer söyleyeyim. Yani biz şimdi iki bin yirmi yediye girseydik insanlar iki bin on yediyi mi özleyecekti?
Sen şu an bunu söyledin ama insanlar neden bunu söylediğini anlamadı. Biz bir önceki kayıtta konuştuğumuz için.
O zaman ne, ne konuşmuştuk?
<laughs> Ben bunu ChatGPT'ye sorduğumda ChatGPT dedi ki belli dönem aralıklarıyla nostaljiye dönüş, nostalji özlemi oluşuyor.
O zaman onu söyle. Ha.
on yıllık periyotlarla bu oluşuyor dedi.
O zaman ben yine söylüyorum. iki bin yirmi yediye girseydik iki bin on yediyi mi özleyecekler? Yani artık bu hep böyle mi devam edecek?
Hayır.
Düşünsene mesela ona iki bin yirmi sekize giriyoruz, iki bin on sekiz falan.
Hayır, aslında demek istediği şu.
iki bin yirmi pandemi falan özlüyorlar.
Ay hayır.
<laughs>
Yani bu arada şu an onu söyleyenler var. İşte aslında pandemide ne kadar güzelmiş, herkes işte evdeymiş, şöylemiş, böylemiş falan diye söyleyenler var da.
Boş.
Neyse. Ee, aslında bence benim anladığım ChatGPT'nin demek istediği şu. Ee, diyelim bundan işte on yıl sonra. on yıl sonra da denecek ki ay işte iki bin yirmi altı çok iyiydi.
Hı hı.
Şöyle renkliydi, böyle güzeldi falan filan denecek. Yani bu iki bin on yedi için geçerli değil mesela.
Bu arada sen sordun ya ChatGPT'ye.
Hı hı.
Ben ChatGPT'ye direkt iki bin on altı neden özeniyor dediğimde bana ne dedi biliyor musun? Çünkü alım gücü.
<laughs>
Para daha değerliydi. <laughs> En çok konuştuğum şeyler üzerinden gidiyor herhalde.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Döviz üç dolar üç T L'ydi. Gram altın yüz yüz on T L'ydi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? iki bin on altıda erkek, er, yani şu anki eşim, o zamanki erkek arkadaşım.
Zaten siz uzun süreli birbirinizin hayatında böyle oldunuz.
<laughs> Ben ona demiştim ki ben bilgisayar alacağım. O da demişti ki saçmalama, bu dolar kurunda bilgisayar mı alınır falan filan demişti.
üç T L'ydi dolar.
Evet. Ee, ve biz bu yıl bilgisayar aldık. Dolar kırk üç lirayken. <laughs>
Gerçekten çok iyi. Bak o dönemde ev araba almak imkansız değilmiş.
Yani.
Gelecek kaygısı insanların daha azmış. Hayat daha normalmiş.
<laughs> iki bin on altı özeniyor çünkü insanlar zengin değil ama fakir de hissetmiyordu. Şimdi herkes fakir hissediyor kendini.
Bu doğru biliyor musun? Ben üniversitedeyken üniversiteden arkadaşımla hala konuştuğumuzda diyoruz ki ulan paramız çok azdı ama biz her gün köpek gibi takılabiliyorduk.
Evet. Öyleydi.
Takılabiliyorduk. Yani sabah kahvaltılara gidiyorduk. Ne bileyim market alışverişimizi çok rahat yapıyorduk.
Öyle öyle.
Dediğim gibi her akşam bara gidiyorduk yani bir de.
Evet.
Ötesi var mı? Şu an her akşam bara çıkamazsın.
Ne kadardı mesela bira?
Hiç hatırlamıyorum.
üç lira, iki lira falan mıydı?
Hiç hatırlamıyorum. O kadar da değildi canım.
Ben, ben mesela iki bin on altının sadece e, Temmuz, Ağustos iki ayında Türkiye'deydim iki bin on altıda. Geri kalanların hepsinde Kırgızistan'daydım zaten. Aslında yani iki bin on altıdaki Türkiye'nin durumunu çok bilmiyorum ve ben orada iki bin on altıdayken iki bin on altı yani Türkiye iki bin on altısını yaşamadım yani hani daha eskileri yaşadım gibi bir durum var.
Yaşamadım.
Ama bilmiyorum, konuşabiliriz bence. Orada da belki oradan yakalayabilecek olduğum şeyler çıkabilirdim. Ya iki bin on altıda ne popülerdi? Çünkü ben o dönemde Orta Asya'daydım ve orada popüler olan şeyler çok daha farklıydı bence.
Mesela Orta Asya'da Kylie Jenner'ın rujları popüler miydi?
Yani şöyle çakmalarını görüyordum.
Kütahya'da da çakmaları vardı. Hepimiz çakma kullanıyorduk.
Çakmalarını görüyordum ama özellikle hiçbir yerde onun için ayrılmış bir stand ya da insanların böyle bunun çok peşinde koştuğunu hatırlamıyorum.
Hmm.
Orada daha çok o dönemde de yani çok fazla Kore ürünü kullanılıyordu ve yani şöyle düşün, atıyorum bu bizim Avrupa'dan gelen kozmetik markalarını bulmak için böyle işte bir dükkana girersin, küçük yerlerde falan vardır ama işte bu Missha falan Türkiye'ye yeni geldi mesela. Orada o dönemde bir sürü mağazası vardı. Nereden baksan merkezdeki iki sokaktan, iki caddeden birinde hep vardı yani.
Hmm.
Orada o dönemden beri yani fazlasıyla Kore ürünü vardı ve ben o dönem orada hep Kore markası kullanıyordum mesela. Ki ucuzdu. O zaman T L tabii daha değerli olduğu için yurt dışında da biz bunun avantajını görüyorduk yani. Bir som yok, bir lira yirmi beş somdu yani. Bizim paramız yirmi beş birim değerliydi.
Ki.
Şu an dört, üç, iki gidiyor düşme konusunu. Artık daha ne kadar düşecek bilmiyorum. Da öyle.
Düşer ya. Yani işte burada şeyler falan vardı. Snapchat'te anlık fotoğraf atmalar.
Mesela ben Snapchat hiç kullanmadım.
Kızım Kerimcan Durmaz falan o zaman mı çıkmıştı? Daha önceden mi çıkmıştı Kerimcan Durmaz? Ya iki bin on beş iki bin on altıdır o da yani.
Ya ben sadece şey hatırlıyorum. Bir tane Kırgız bir arkadaşım var. Benim çok sevdiğim tatlış. O da dinliyor biliyorum. Oradan buradan sana selam. Şu an Amerika'da kendisi. O mesela şey izliyordu o zamanlar. Danla Bilic falan izliyordu ve deli gibi Danla Bilic falan izliyordu. Böyle bana izlediğim şey diyordu. Nasıl izlemezsin falan diyordu. Falan kızıyordu yani. Hani o, o mesela daha hakimdi konuya benden.
İşte keşke konuk olarak bağlayabilseydik. <laughs> Amerika'ya bağlanıyoruz.
Bağlanalım.
Yani işte o zamanlar zaten bu sosyal medya, işte Instagram'ın çıkışı aslında bence öyle mi oldu? Öyle olmadı. Aslında bencesini atlıyorum. Kendi kafamda çeliştim <laughs> burada.
Evet.
Hmm, Instagram'ın çıkışı, işte bu YouTuber'ların daha hmm, kendine yönelik çalışmaları diyeyim.
Hı hı.
Yani hani Duygu Özaslan mesela.
O dönemde mi çıktı? Bu arada ben Duygu Özaslan'ın bir videosunu bile izlemedim hayatımda.
Hayır hayır. Duygu Özaslan. Duygu Özaslan o dönemde çıkmadı. Duygu Özaslan o dönemde artık makyajı bırakıp işte evimi tanıtıyorum, çantamda ne var vlogları falan filan çekmeye başladı. Çünkü aslında artık o kişilerin hayatı, kullandığı şeyler merak uyandırmaya başladı. <laughs> Sinirlerim bozuluyor.
Bugün herhalde her türlü dış sesle karşılaşacağız gibi görünüyor.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Benim, benim, benim o dönemde takip ettiğim bir Türkiye'den YouTuber, YouTuber, abi yani şimdi saçma gelecek belki ama yok.
Saçma gelmiyor çünkü o dönem benim de yoktu.
Yok yani takip ettiğim bir şey yok. Ve mesela iki bin on altının neden özendiğini hatırlamıyorum. Ben şey, bu arada şey dönemi bu mu? Ee, Instagram'ın e, şeyi logosunun böyle eski bir vintage fotoğraf makinesinin olduğu dönemler gibi biraz da.
Hı.
Hani değiştirmişti ben ilk başta yine vintage'ti, bir yine değiştirmiş böyle üç çizgili renkli bir şey.
<laughs> Evet.
O dönemler değil mi?
Evet, o dönemde.
O dönemler güzel dönemler. O bol Instagram filtreli fotoğraflar yani mesela o kadar filtre kullanıyorsun ki fotoğrafta ne olduğu görünmüyor o dönemler.
Hı hı. İşte bence aslında çok güzel noktaya parmak bastın yani.
Evet.
Şu sıralar böyle çok neredeyse her bölümde bahsettiğimiz clean girl.
Evet. Bu arada bitti.
<laughs> Şu an onu diyecektim işte.
Büyük bitti yani.
Clean girl'ler falan filan çok fazla artınca insanlar bu işte titizlikten, düzenlilikten falan filan sıkıldılar. Tamam mı?
Hı hı, hı hı. Çünkü ideal bir hayat böyle değil yani.
O evet. O iki bin on altının salaşlığına, doğallığına dönmek istediler.
Ama o dönemde de çok kötü değil miydi? Mesela bak.
Doğal, aslında iki bin on altının doğallığı değil, iki bin on altının şatafatı daha doğru olur.
Evet bence daha fazla şatafatım. Çünkü insanlar böyle gökkuşağı gibi falan sokağa çıkabiliyorlardı.
Hı hı.
Renkli ayakkabılar falan o dönemlerde popüler değil miydi?
Fosforlu şeyler.
Pembe, yeşiller.
Evet evet.
Ay. Ben hiç yapmadım böyle şeyler be.
Ben de yapmadım.
Biliyorum sen de.
Fosforlu asla.
Zaten yapsaydın muhtemelen olmazdık yani. Biz olmazdık Merve. Bir ilişkimiz olmazdı bugüne.
Evet.
Kolay değil on altı yıl yani, anlıyor musun? Bizimki de bir emek.
Fosforlu e, olmaz ama evet çok renkliydi. Bir de böyle işte kalıp gibi makyajlar, inanılmaz lüks giyimler falan.
O, o kötü.
Yani lüks giyimler de değil de hani lüks görünümlü giyimler diyeyim.
Bak mesela şöyle bir şey demiş bana ChatGPT, o da benim mantıklı geldi. Estetik değil, samimiyet ön plandaydı.
Mesela insanlar gerçekten bulanık böyle çirkin fotoğraflarını paylaşabiliyorlardı. Saç baş dağınık, kötü ışık, ışığın nereden gelecek önemli olmayan salaşlık.
İşte çünkü neden? Snapchat vardı. Anlık fotoğraf atabiliyordun artık.
Evet.
Yapay olmuyordu.
Vine vardı kız.
Hmm, doğru. Vine vardı.
Vine çok çok güzeldi. Biz bile çektiğimiz Vine.
Bizim de çektiğimiz bir iki Vine'lar vardı.
Evet. Ama mesela benim hiç Vine hesabım olmadı. Hep seninkinden çekiyorduk ya da bir tane bir kız arkadaşımız vardı.
<laughs> Benim var mıydı Vine hesabım? Em- emin değilim ama o kız arkadaşımızın hesabından çekiyorduk, paylaşıyorduk yani.
Çekiyorduk. Ve ben hep böyle uf tam şunu çekeyim de bitsin artık <laughs> falan gibi bir şeydi.
Ve durup durup çekiyorlardı, hatırlıyor musun?
Evet.
İki kız arkadaşımız yani hani.
Evet.
O dönem biz dört kişiydik. <laughs>
Biz o zaman hepsiydik. <laughs> Şükürler olsun ki. Ya bir tanesi hakkında çok bir fikrim yok. O zaman da da yoktu da. Diğeri hakkındaki fikirlerimi zaten daha çok erken sana belirttiğimi düşünüyorum. Çok yakın bir tarihte onunla ilgili <laughs> fikirlerimi.
Çok yakın fikirde belirt, çok yakın fikirde neyse, çok yakın zamanda fikrini belirttim ve ben şok oldum.
<laughs> Değil mi? Bu kadar nefret beklemiyordun.
Evet, beklemiyordum ve hiç olayın içeriğini bilmiyorsun. Nasıl böyle tepki verebilirsin moduna girdim direkt.
Ben ona genel olarak tepkim. Ben sana diyorum mesela bir insan ben çıkarttım ya hayatımda. Mesela ölsün yanımda ben dönüp bakmam ve onunla ilgili hiçbir işi iyi düşünmem. Ki bu zamana kadar kötü yorum da yapmadım farkındaysan.
Hı hı.
Kötü yorum da yapmadım. Ama böyle çok damarıma basan bir noktayı hatırladığım için şu an artık dedim yani ben de bunun böyle gelmişinin de geçmişinin de şey.
O yüzden şaşırdım zaten.
Çünkü öyle ben öyle bir insanım. Sildim silerim abi.
<laughs> Ben öyle bir insanım.
Sildim silerim. Umurumda bile olmuyor yani. Yapacak bir şey yok. Olmasın da zaten öyle bir insan hayatımda yeri yok da. Neyse iki bin on altı dönemi. iki bin on altıda benim çok toksik bir ilişkim vardı mesela.
Hı hı.
Yani ama böyle yılların toksikliği. Yani bence iki bin on altıya kadar o e, evrende biriken toksik ilişki enerjisinin tamamen üzerimize <laughs> yönlendiği çok toksik bir ilişkim vardı. Mesela şu an iki bin yirmi altıya girdiğimizde hani o insanlar e, şey modundayız. Hala çok samimi bir iletişim tabii ki de yok ama mesela en son konuştuğumuzda ki arar altı ayda bir, aynen altı ayda bir sağ olsun yazar bana.
Ama hala iletişimin var.
<laughs> Şey yaşıyor musun ayağı kontrol ve şey oluyor böyle hani ne kadar salakmışız falan gibi bir yerdeyiz ve o yönden güzel ve şey noktası da güzel bir şey bence.
Kontrol.
Yani o kadar toksik bir ilişki yaşadıktan sonra mesela şey oluyor özetle abi sen beni mahveden insan sensin aslında ama mesela ben bugün kimseyle ilişki yaşayamıyorum. O diyor ki ben de yaşayamıyorum. Ama sonra çünkü mesela birbirimizin travması olmuşuz yani. Çok saçma bir şey. Şu an Merve bana çok kötü bakıyor.
Ya sen ne yapmış olabilirsin ya?
<laughs> Ben bir şey yapmadım.
Onun yaptıklarının yanında sen ona ne yaşatmış olabilirsin? Bana bunu söyler misin?
Yok bir şey yaşatmadım. Zaten onun kuyruk acısı o.
Sen onun travması nasıl olabilirsin o zaman?
Ne bileyim. Çok da umurumdaydı. Neyse. Öyle.
Benim sinirim bozuluyor yine.
<clears throat> Benim iki bin on altıda öyle toksik bir ilişkim oldu falan. Senin başka iki bin on altıda güzeldi. Sen şeye bak, Merve ile her görüntülü konuştuğumuzda hep şeydin.
Yoğurt alıyorsun.
<laughs> Makarna yapıyorum.
Kütahya'da cips alıyorsun. Bak yoğurt, makarna, cips, kola.
Kola. Kolasız olmaz.
Fix alışverişi Merve'nin mesela buydu.
Ya da evde oyun oynuyor oluyordum yani.
Ha. Ben mesela oyun kültürüm de yok benim.
LOL. Ben üniversiteye ilk gittiğim yıl zaten. O yıl iki bin on beşte. Zaten iki bin on altıda da tekrar birinci sınıf okuma sebebim oydu. Kütahya'ya gittim ve şu oldu. Çok stresli bir dershane geçmişim vardı bir yıl öncesinde. Ve hani ben bu yıl biraz rahatlayacağım, salacağım kendimi diye ben kendimi eve kapatıp full oyun oynuyordum. Dışarı çıkmıyordum. Arkadaşlarım, arkadaşlarım dediğim hani orada edindiğim bir arkadaş yoktu. Sadece yine Bursa'dan Kütahya'ya gelmiş arkadaşlarım vardı. Onlar dışarı çağırıyorlardı. Ve ben diyordum ki yok ya ben gelmeyeyim siz gelin diyordum. Çay yapıyordum. Geliyorlardı, çaylarını alıp salona geçiyorlardı. Ben odada oyun oynuyordum <laughs> mesela. Hani gelmelerinin hiçbir mantığı yok. Çayı bedavaya getiriyorlardı hani.
Ben şu an bir şey fark ettim sen konuşurken. Mesela şu an iki bin on altının popüler olması aslında yine bak bizim kuşağımız. Yani bizim kuşağımız yaş aldıkça eskiyi özlediği için mesela iki bin on altı popüler oluyor. Ama mesela şu an bizim, yani bizim iki bin on altıdayken yaş durumumuz var ya, kaç yaşında oluyoruz iki bin on altıda biz?
Yani şu an otuzsak o zaman yirmi.
yirmili yaş mesela, şu an yirmili yaşlar da mesela şey modunda iki bin on altıyı özlüyorum. Kardeş iki bin on altı sen bebektin yani. Bezle falan geziyordu mesela. Neyi özlüyorsun ki?
Bir şey diyeyim mi? Mesela onlar da gerçekten özlüyorlar bu arada. Onlar da şeyi özlüyorlar. Disney Channel. Hani aa çocuktum ben.
Disney Channel'ı ben Disney Channel'ı yirmi yaşında da izliyordum ve hala özlüyorum yani de.
Ben de izliyordum canım da hani şey değil. İşte hani çocukluğum, ben çocukken şöyleydi böyleydi falan filan diye özlüyorlar.
O zaman bizim kuşak gençliğe, bizden bir sonraki kuşak çocukluğa özlem duyuyor.
Çocuklar. Kesinlikle öyle.
Çok kötü lan. Hiç anın tadını yaşayamıyoruz. Çünkü tadın olacak bir şey kalmadı ki yani.
Müsaade etmiyorlar ki. <laughs> Tat bırakmıyorlar ki.
Ben sana söyleyeyim, en renkli gününde bile gün sonunda kafanı yastığa koy ve de ki bugünün rengini şey dersin, gri ve soğuk. Yani öyle bir gün artık tatsız yaşıyoruz.
Bence o şu an kış olduğu için öyle geliyor.
Ben sana kışın ben daha mutlu ve daha enerjiyim de yazın mesela Allah, mesela iki bin on altı yazı nasıldı anlat bana biraz. Beni tatmin et bu konu.
Ben yaz okulundaydım.
Ay Merve, yaz okulu var mıydı lan sizde?
Evet.
Ben hiç yaz okulu olan bir okula gitmedim.
Ben her daim yaz okulundaydım bu arada. Yaz okuluna gitmediğim bir dönem geçmedi.
Çünkü tıp okur gibi işletme bitirdiğim için altı buçuk yılda falan bitirdim. Yarım dönem daha uzasaydı atılacaktım okulda. Neyse. Her daim yaz okulundaydım ve Kütahya'nın yazı leş gibi. Akşam çıkarken üzerine hırka almazsan olmaz, üşürsün. Ama gündüz sıcaktan morarırsın.
Of çok leş.
Öyle bir hava.
Çok leş. Bu arada Kırgızistan da öyle. Yani yazın çok gereksiz sıcak. Kışın çok gereksiz soğuk olan bir ülke. Karasal iklim çok normal de. Ben hiç karasal iklim insanı değilmişim zaten. Yani bana olabildiğince yağış. Beni bilmiş yaratan, <laughs> anladın mı?
<laughs> Trabzon'da doğurmuş.
Trabzon'da beni yaratmış yani. Hani başka hiçbir açıklaması olamaz bunun.
Yağış ben de seviyorum. Ama soğuk olmayacak, ılık olacak.
Yani tartışılır.
İçin, için kıpır kıpır olacak böyle.
Göreceli. Mesela iki bin on altıda şeyler o zaman çok modaydı. Ee, yaz dönemi için. Hatırladığım kadarıyla. Yok be, o iki bin on altı değildi. Pandemiden sonra yaşamıştım öyle ben.
Beach Club.
Of, Beach Club'lar.
Beach Club kültürü vardı. Hala var mı bilmiyorum.
O hala var, var bence hala.
Var mı? Ama o zaman çok yaygındı bence.
Abi bak ben sana iki bin on altıda geçen bir günümü anlatayım. Ne kadar dümdüz olduğunu anla. Hangi ay seç mesela.
Nisan.
Ha, Nisan ayı çok güzel. Açtım, sabah uyandım. Doğdu güneşim. Ondan sonra açtım. O zaman evde kalıyorum. Evden çıktım, okula gittim. Söv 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 söv. İsyan isyan isyan. Hoca bir şey anlatıyor Rusça <laughs> falan yapıyorsun. Sonra çıkıyor. Yemekhanedeki yemek her zaman gibi çok leş ve et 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 et. Git Adriano var karşıda, İtalyan. Orada git İtalyan yemeği ye. Ya kafe gibi böyle. Kahveleri güzel. İtalyan yemeği işte bir pizza mizza olur. Onların hamburgerleri falan da güzel. Böyle bir şey atıştı. Sonra okula geri dön. Tekrar ders dinle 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 dinle. Çık. Arkadaşlarınla eve dol, eve doluş. Hep beraber yemek yiyin. Zaten geçti. Akşamda ne yapabilirsin? Ya bir Sierra'ya çıkarsın ya yine bir merkezdeki Adriano'ya gidersin. Hafta sonuysa da Metropop'a gidersin. Bitti yani, benim hayatım buydu.
Şey diyeceğim, sosyalmişsin. Gerçekten.
on T L T L yirmi beş. <laughs> Tabii sosyalim. Parayı koyacak yer bulamıyorsun.
Yani ben ne yapıyordum? Sabah kalkıyordum. Bir şeyler yiyordum. Bir şeyler yemem benim genellikle simit olur.
<laughs>
Simit yiyordum. Ondan sonra bilgisayarı açıyordum, oyuna başlıyordum. İkinci öğretimdim çünkü ben. Ondan sonra oynuyordum, oynuyordum, oynuyordum. Bir bakıyordum ki aa okula geç kalmışım. Oyun oynamaya devam ediyordum.
Sonra giderim.
<laughs> Sonra akşam için böyle bir makarna hazırlıyordum.
Klasik.
Makarna yiyordum. Sonra oyuna devam ediyordum ve yatıyordum.
Bak mesela bizim evde çok güzel yemekler pişiyordu. Öğrenci olmamıza rağmen. Çünkü iki kişi yaşıyorduk temelde. İki kişiydik. <laughs> Nüfus artsa bile. O, o iki kişi de yemek yapmayı çok seviyordu ve o iki kişi de çok güzel yemek yapıyordu.
Ben tek yaşıyordum ve tek başıma kendime böyle özenli özenli bir şeyler hazırlamayı sevmiyorum ben.
Ben severim. Hatta ben kendim olunca daha da özenerek hazırlayabilirim.
No. Benlik değil.
Ki şöyle bir şey var mesela. O dönem düşününce biz evde çok yemek yapmıyorduk. Yani evde yaşamamıza rağmen T L'nin bize vermiş olduğu güçle yetkiye dayanarak sürekli dışarıda kalıyorduk ve ben şeyi hatırlıyorum mesela.
Yetkiye dayanarak.
E, Merve gerçekten günün her saati evde oluyordu. Aradığımda neredeyse evdeyim, aradığımda neredeyse evdeyim falan. Ben ya eve gidiyor oluyordum ya taksi bekliyor oluyordum. Ve hep dışarıda oluyordum yani.
Yani biz seninle görüntülü konuşurken falan da öyleydi.
Hmm.
Ben genelde yatıyordum ya da böyle bilgisayarın kenarına seni koyuyordum, böyle oyun oynuyordum.
Ay bir de mesela çok alakası. Arıyor beni. Merve diyorum dışarıdayım. Görüntülü konuşamayacağım şu an. Üf sen de hep dışarıdasın mesela. Ama üf sen de hep evdesin o zaman yani.
İşte evde olmak müsaitlik ya.
Hı hı.
Hani seni müsait yakalayamıyorum. Öf.
Bir de saat farkı var.
Tabii canım.
Saat farkı vardı. Biz mesela yılbaşına yeni yıla giriyorduk. Siz bizden birkaç saat sonra yeni yıla giriyordunuz. Hatta bir tane salak bana şey yazmış. Dur bakalım daha girmedik falan yazmıştı. Ben de şey dedim. Kendi adına konuş tamam mı? Biz girdik falan.
Artistlik.
<laughs> Böyle şeyler oluyor. Bilmiyorum, başka onun dışında yani böyle bir şey olmadı. Benim iki bin on altıya bir özlemim yok bu arada. Gerçekten ama dönmek istesem hangi yıla dönmek isterdim?
Benim de yok canım.
Kendi hür irademle düşüneyim. bin dokuz yüz doksan beş. <laughs> Doğduğum güne dönmek isterdim ve şey gibi baştan alalım, kaydı durduralım. Başa saralım.
Ben o, o kadar da başa dönmek istemezdim ama böyle bir iki bin iki iki bin üç çok ideal benim için.
Hangi yılda sıkışıp kalmak isterdin?
Bak Sihirli Annem var. Sihirli Annem var ekranlarda.
Annem izletmezdi bize.
Aa ben çok izlerdim.
Ama anneme şimdi hak veriyorum. Benim gibi bir çocuğun olsa ben de izletmezdim. Yani zaten Hogwarts'ta yaşayan bir çocuk yani hani Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir Hogwarts'ta okuyan bir çocuk gibiydim.
Ne bileyim ya. Ya bir de ben çocukluğumu çok iyi geçirdiğime inanıyorum.
Evet.
Çok mutluydum çocukken. O yüzden böyle iki bin iki iki bin üç dönemleri benim için çok ideal. Çok güzel.
Bu arada ben de çocukken çok mutlu bir çocukluk yaşadım. Ama mesela şu bilişim, mesela düşünsene şu kafayla doğmuş, yeni doğmuşsun mesela. Anladın mı yani?
Bu kafayla da olsan çok zor İrem.
Bence müthiş. Düşünsene dört yaşında şey olursun böyle.
Çok zor yani. Ailene de nefret ederek bakarsın hani, anladın mı?
Niye canım, ben şu an ailemden nefret etmiyorum ki o zaman nefret ederim.
İnsandan nefret ediyorsun ya.
Ama ailemi seviyorum.
Emin olamıyorum.
<laughs> Yok lan, ailemi gerçekten seviyorum. Ailemi seviyorum. Hatta ailem de olmasa bu dünyada herhalde şey derim. Böyle insanlığı gerçekten Heidi'nin dedesi gibi çıkar iki tane keçi alır. Şeyde yaşarım. Dağda falan yaşarım.
Bunu daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama Bu Heidi'yi çok çok izlerdim bu arada.
Ben çok ben çok seviyorum.
C D'si vardı bende onun.
Bu arada benim okuduğum ilk kitap Heidi.
Onu izledikçe valla ya benim ilk okuduğum Koşulsuz Sevgi diye bir kitap vardı.
İlk roman.
Çok güzeldi. Neyse. Ee, o Heidi'deki şeye bayılırdım ya ben.
Peynir biliyorum.
Peynir <laughs> söylemiş miydim?
Söylemiştim.
<laughs> Bayılırdım o peynire ya.
Ben de şey olurum.
Peynirin yanında süt ne alaka ya?
Ben yatağına bayılıyordum. Bir de saman böyle top gibi yapıyor da pa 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 falan.
Samandan. Evet.
Saman çok yumuşak bir şey de değil yani.
Aslında çok rahatsız.
Batar insana yavrum haydi. Haydi. Ben Haydi seviyorum.
Bize neleri özel, özendirdiler.
Bu arada bir şey söyleyeceğim sana. Böyle bir şey varmış. Araştırma yapılmış. Ne kadar gerçekçiliği bilmiyorum da. Mesela çocuklar ilk okuduğu romanın e, karakteriyle kendini şekillendirebiliyormuş hayatta ve bakıldığı zaman mesela ben de tutuyor.
Öyle mi?
Ben ilk Heidi okudum. Ver beni dağda çobanlık yaparım yani.
Ha sen o noktasını aldın yani sadece.
Haydi haydi. Ya ben
Çünkü hiç pozitif bir insan değilsin sen.
Haydi de gereksiz pozitif ya. Ben Heidi'nin dedesiyle demek ki özdeşim kurmuşum.
Olabilir, olabilir.
<laughs>
O herkesi kovalayan dede.
Aynen aynen. Adam haklı ama.
Ne bileyim ben. Bir şey diyeyim mi bak? Ee, annem bana, yok annem değil öğretmenim. Öğretmenim bana Koşulsuz Sevgi diye bir kitap hediye etmişti. Onu okumuştum ben ilk.
Hı hı.
O kadar böyle güzel gelmişti ki bana. Yani hani
Ben seni azıcık tanıdıysam, öğretmen sana o kitabı verdiyse sen direkt eve öğretmenim bana bu kitabı verdi, ben bu kitabı hemen okuyup bitireceğim deyip bir buçuk günde kitabı bitirmiş bile olabilirsin, biliyor musun?
tam olarak öyle oldu.
Biliyor musun? Merve!
<laughs> Ben görev adamıyım.
Aynen, görev adamı.
<laughs> Sen anlamıyorsun beni. <laughs> Bana bir görev ver yapayım.
Böyle bir şey olur. Ben de şey olurum ben. Gene bir şey. Nereden çıktı?
Yok.
Kafama göre takılacaktı falan oluyor.
Ya beni kafama göre salsan hiçbir şey yapmam. Dümdüz otururum yani. Hani böyle etrafa avel avel <laughs> bakınırım.
Şey gibi, sen zaten asker olacak kız mısın Merve?
Evet evet evet.
Ben de mesela hiç o yok ya. Ben, beni rahat bırak. Bu arada Merve geçen gün, geçen gün değil dün. Dün bir tane arkadaşımla şey yaptım. Muhabbet, sohbet arasında bana bir tane kitap önerdi. İslam astrolojisi diye. Tamam mı? Bak herkes de aynı yüz ifadesi. Kime söz falan oluyor da. Ben e, kitabı bahsettiği kadarıyla çok beğendim. Ve şeyi de çok beğendim. Mesela kitabın bir iki sayfasını buldum. Müthiş geldi bana kitap. Mesela bugün kayıttan sonra kitabı almaya gideceğim. Ben çünkü inanıyorum. Çünkü bak e, ilk bu İslam şey dönemler onlar da iyi gökü izlemişler yani. Yani gökyüzüne hakim oldukları için, yani başında İslam'ı geç, gökyüzüne çok iyi hakim oldukları için iyi bir şeylerin çıkabileceğini düşünüyorum. Gökyüzünü iyi bilen astrolojiyi bilir. Bu arada ya şeyden de yaklaşmıyor hani olaya.
Kitap hani Koç burcu atıyorum e, asidir falan gibi de değil. Genel olarak diyor ki sana atıyorum Koç burcu buradan gelir. Buradan evrilmiştir. İşte mitolojideki yeri budur. İslam felsefesine göre yeri budur falan diyor ve ben mesela severim. İslam felsefesini severim. İşte ne bileyim din felsefesi severim yani öyle şey. Beni çok tatmin ettiği için mesela ben bu kitabı alacağım. Boğa burcu için ne yazıyor acaba? Şu an çok merak ettim.
Ben daha çok şey okuyorum şu sıralar, işte Türk kültüründe kadın şamanlar.
Aa, da onlar zaten baş tacı.
İşte şamanizmde şifacılık.
Ben sana bir şey söyleyeyim, Kırgızistan'da hala şamanlık yapan insanlar var.
Çok var ki hala şaman.
Kazakistan ve gerçekten böyle nasıl biliyorsun? Bozkır'ın ortasında bir çadırda tek başına yaşıyor. Deli dersin. Ama bence çok müthiş kafalar.
Ben seviyorum şamanizmi yaşayan insanları.
Ben de seviyorum.
Ben şöyle daha çok arkama doğru konuşayım da ses gitmesin.
Aynen. <laughs> Değil mi? Daha da böyle dönebilirsin. Bence şamanizm güzel bu arada. Şamanizmini severim.
<laughs> Ve onunla ilgili bilgi edinmek de bak konu iki bin on altıdan şamanizme geldi bu arada.
Abi biz gerçekten
Alakasız yani. Geçen gün o bahsettiğimiz arkadaşla, geçen gün dediğim dün oturuyoruz.
Hı hı.
İşte podcast.
Kızdan ya Voldemort gibi bahsediyoruz.
<laughs> Hayır.
Farkındasın. İsim lazım değil diye bahsediyorum.
Hayır hani belki söylenmek bilmek istemiyor. Neyse. Ee, oturduk konuşuyoruz işte podcast kaydediyoruz şöyle böyle falan filan. Ablası Gil de dedi ki <laughs> ne konuşuyorsunuz dedi. Ben dedim ki her şey.
Evet, her şey.
Doğru, doğru bir tanım olmuş mu?
Şu her şey.
Çok her yere kayıyor çünkü muhabbet. Neyse ne diyordum?
Burada bir
Daha rahat çatır çutur katır kutur yiyebilirim <laughs> artık. Yani şamanizm ilgimi çekiyor bu sıralar. Bitti.
yirmi altı dakika bence iyi.
Bence de çok iyi.
Allah'ım şükürler olsun.
<laughs> Sonunda kısa bir podcast.
<laughs> Var olan bütün tanrılar sizlere teşekkür ederim. Bu arada bir şey daha son soru bir şey soracağım. Mesela Hindistan'da <laughs> çok merak ettim, çok saçma. Hindistan'da büyüseydin gerçekten ineğe tapar mıydın?
Sanırım hayır ya. Hindistan'da yaşasaydım ineğe tapmazdım bence.
Neye tapardın?
Yani bir şeye tapacağımı sanmıyorum. Şu anda da bir şeye tapmıyorum çünkü.
Ama ama Hindistan'dasın, bir şeye tap yani.
Ay şimdi Türkiye'deyim. <laughs> Yani ne değişiyor ki?
Ya abidik gubidik bir tanrı belirler miydin?
Sanmıyorum ya.
Mesela ben şey diyeyim, mesela diyorum ben Lord Voldemort'u tapardım gibi mesela.
Hindistan'da tapıyorlar mı bunu?
Orada her şey tanrı. Soda şişesi de tanrı Merve. İnsanların tanrılarını hakaret ettirme bana burada.
O kadar o kadar değil bence. Soda şişesi de bir tanrı değil bence.
İlla ki vardır. Atıyorum bir şey olacaktır ve işte bir yerden bir şey düşerken onun kafasına düşmek yerine soda şişesine düşmüştür ve der ki soda şişesi benim hayatımı kurtardı, benim tanrım artık soda şişesi.
Ya sanmıyorum.
Olmaz mı? Hintli kafası olabilir. Bak yine ırkçılık.
Sanmıyorum. Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Şimdi ben diyorum ya işte şamanizmi seviyorum, şöyle araştırıyorum, böyle araştırıyorum diye.
Hı hı.
Ben Herhangi bir şaman inancı olan bir yerde de yaşasaydım muhtemelen ona da inanmazdım.
Sen şaman kültürünü çok sevip kolaylıkla benimseyebilecek bir insansın. Bu arada bir şey söyleyeyim.
Hayır, seviyorum zaten.
Önümüzdeki hafta Türk mitolojisi ya da şamanizmi konuşalım mı?
Konuşalım.
Ama ikisinden birini.
İkisini de konuşabiliriz çünkü ikisi de bir noktada bağdaşık.
Çok da bağdaşık olmamakla beraber bir noktada bağdaşık.
Bir noktada bağdaşık.
İkisinden birini seçelim ama çünkü konu çok uzayacak.
Ne bir kere de elli dakikalık pa- <laughs> paylaşalım ne var?
Abi sanki kırktan aşağı paylaşıyoruz. Bak bu da yirmi sekize götürdük bunu. Hani kesme mesme dersen belki.
yirmi beş olur.
Heh, çünkü tek bir yer keseceğiz.
Arada sessizlikler de var.
<laughs> Tamam, şam, Türk mitolojisi mi, Türk şamanizmi? Yani şöyle söyleyeyim mesela, bunu şey gibi de yapabiliriz. Atıyorum, Türk mitolojisinden başlayalım o zaman önümüzdeki hafta. Türk mitolojisinden, Türk işte gök tanrı dininden şamanizme ineriz. Mesela üç, üç haftalık bölüm çıktı.
Burası şey teke tek bilime dönüyor. <laughs>
Ha, biz onu başka yerlere eviririz zaten de temelde haftaya Türk mitolojisini konuşacağız.
Aynen. Konumuz belli. Tamam.
Aynen. O zaman arkadaşımlar hoşça kalın. Görüşürüz.